Hey, hiçbir şey. Her şey ayrı yazılır. Evet, bu bir oyun videosu ama bu insanlara doğru şeyleri öğretmeyeceğim anlamına gelmiyor. İçerisinde şey olan bütün kelimeler ayrı yazılır. Bu konuda takıntılıyım. <laughs> Yorumlara böyle yazıyorlar değil mi? <laughs> Her şey. Ben bu oyunu oynamadım ki daha önce. Oynamış mıyım? Oyunumuzun ismi Her Şey. Oyunda her şeyiz. Vallahi bu kadar. Açıklama bu kadar. Gerçekten her şey. Ben şu an bir eşeğim. Doğu tarafından uzak durun. <laughs> Ya çok direndim bu espriyi yapmamak için ama mecburum. Bunu, bu espriyi herkes anlamayacak. Ama anlayanlar anlayanlar için güzel bir espri, tamam. Kaliteli. <laughs> Sen bir eşeksin, farkındayım. Galiba her şey olmaya çalışıyorum. Böyle moleküler bir... Oy, hızlandı. Hızlandı. Oha, eşek kar... Abi at kardeşlerim bunlar. Atla ineği çiftleştirirsen mi eşek? Eşek nasıl oluyordu lan? Eşek kısır diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum? Yok, katır mı kısırdı? Niye biliyorum ki bu bilgiyi? <laughs> Avlarımı şey yapıyorum, <laughs> analiz ediyorumdur. Aha gel geldim lan. Aman tanrım, bir kayaya aşık ol. X. Burada her şey çok yeşil. Çoğunlukla burada duran ve çok da umurumda değil diyor. Okey. Doğadaki diğer e, yaşayan ve yaşamayan her şeye umut veriyorum galiba. Ve az önce bir taşla koyuş, konuştum. Şurada doğmadım mı ben? Bu X işaretli yerde. Ya çok tatlısınız siz. Ya ta tavşana bak, yerim. Benim bir tavşanım vardı. İsmi Zeytin'di çünkü simsiyahtı, havuç haricinde her şeyi yiyordu. Bu hikayeyi her zaman anlatacağım. Anlatı, anlıyor musunuz? Bu sana mantıklı gelecek. Asla pes etme. Hedefini aramaya devam et. Elbet bulacaksın. Sağ ol ağaç. Bu motivasyona ihtiyacım vardı. Ağaçtan motivasyon aldım. Ağaçtan motivasyon aldım. Söylemesi tuhaf hissettiriyor. Ee, bu simge farklı. Siz. Hey süt, sütçü Fikret mi? Hay sütçü Fikret. <laughs> Hayır. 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 Her şey isminde çok anlamlı bir oyun oynuyorum ve ismimi Sütçü Fikret mi yaptım? Yeah. Bu tavus kuşları gerçek hayatta çok güzeller, tamam mı? Böyle arka taraflarındaki tüyleri açtıkları zaman çok güzel oluyorlar. Bence tüylerinin güzelliğinden değil, biz tavus kuşlarının götüne bakmayı sevdiğimiz için böyle kıçımızdan bahane uyduruyoruz. Tavus kuşları çok güzel falan diye. Hep hep bahane, hep ayak, hep yalan. Benim sesimi mi duymak istiyorsun? Aha, şarkı söyleyeceğim. Dur dur, pozisyon alayım bir dakika. Böyle böyle şarkı söylenmez. Ya hayır ya. Oh, kız arkadaşım. Ya sesim çok güzel. Hadi bir dinlesene o sırada kız arkadaşım. Ay. Hayır.
Oğlum goril aşık oldu bana. Etki Etkilendin değil mi? He? Gel gel muz vereceğim gel. Cinsellik yok. Muz. Lan öyle de etkilenme be. <laughs> Önüme gelene şarkı söyleyeceğim o zaman, hadi bakalım. Oyuna bir eşek olarak başlamam e, bir tür işaret mi? Kendi cinsim var lan orada. Aha eşekler. E, pardon, eşekken şakir siz misiniz? Ya şok oldunuz değil mi? Ya ya böyle şarkı söylememe şok oldunuz. Bir şaşırdınız tabi. Aha aha grup koro oluşturuyorum. Söyleyin lan! Oh. Yapabiliriz, yapabiliriz. Doğaya sesimizi duyurabiliriz. Evet. Şimdi diğerlerini kendi grubuma katma özelliği buldum. Sen bana katılabilir misin? Ama yok, sadece eşekler katılabilir. Çünkü biz eşek üyesiyiz. Hadi hay hay toplanın top. Oy, hepsini hareket ettiriyorum. Hadi. <laughs> Bak böyle güzel oldu. Hadi gidelim. Beyler, <laughs> beyler gidelim, kavga var beyler. Okul basmaya gidiyoruz. <laughs> Akalarla ben olur gibi. <laughs> Ya çok güzel. Anırın lan. Anırın. <laughs> Bize katılmayan vurduruyordur. <laughs> Hayatım bizim akrabalar biraz doğu tarafından da biraz böyle. Eee at buldum. Bize katılacak mı? Aha aha at bize aşık oldu. Oğlum şş, çiftleşelim lan. Ben okeyim, gel çiftleşelim. At eşek fark etmez. Aynı tür sayılır. Ha insan ha goril. Ne oldu lan? O bitki mi oldum? What the fuck, bitki oldum. Abi bitki oldum. Ay taş ol, solucan. Ezeyim mi lan seni ha? Ezeyim mi lan? Senden güçlüyüm oğlum. Güçlülüğümü kanıtlamam lazım. Ezmiyor şerefsiz. Merhaba do ta, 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 neyle konuşuyorum ben? Artık hiçbir şey mantıklı gelmiyor. Ee, e, ebenin ama ama bu kadar da her şey her şey derken bu kadar kastedeceğini tahmin etmemiştim. Oğlum ekibime kıymık kattım. Kıymık oldum, ekibime kıymık kat. Aa, bu oyun benim algılarımın çok daha üstündeymiş. Tahmin ettiğimden daha büyük bir oyun bu. Ne oluyor lan? Gelin lan bakteriler, gelin lan. Gelin. Yani şu ne kadar kork sevimli hem yani böcek sevmiyorum. Bu da ne kadar salak bir tabirdi. Böcek sevmiyorum. Hadi canım. Bu, siz de tapıyordunuz değil mi böcekleri? Her gün kahvaltıda falan yiyordunuz falan değil mi? Ee, <laughs> Okey.
You are tree pollen. A- ağaç poleniyim ben. Bu ne? Kanka sen nesin? Neyim lan ben? Ay. You are step tobacco. A, çevirin oğlum, onu da çevirmeyeceğim. Bakteriyle de konuşmayacağım abi. Hayır abi, bakteriyle de konuşmak istemiyorum. Hayır abi. Her şeyi keşfetme oyunu lan bu. Baya bir çocuğu al eğit yani. Gerçi ne kadar niye eğiteceksin ki bu konuda? Bak bunların içinde bu var falan diye mi eğiteceksin? Kim şey yapar bakteriyi aç Brawl Stars'ı oynasın. Brawl Stars bitti değil mi lan? Lan nasıl bitti lan o oyun? İnan hala inanamıyorum. Hala inanamıyorum. Nasıl bitti lan o oyun? He, artık istediğim her şey olabiliyor. Ağaç oldum. Ta- taş olacağım. Hareket etmemen gerekiyor. Taş olmanın komedisi burada zaten. Taş bir şey olma seçeneğine sahip olup da taş olan bir malı temsil etmeyi istiyorum bu esnada, anlıyor musun? Saçım niye bu kadar kötü görünüyor? Lan kendi kendine kayma. Dur oğlum, nereye gidiyorsun ya? Hadi. Ee, akşam oldu. E hani her şeydi? İnsan olmak istiyorum. Bundan sonra hayatımı bir kaya, bir taş olarak tavus kuşu, tavus kuşu olacağım. <laughs> Bak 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 bak. Peacock. <laughs> Ya çok iyi. Harika. Harika, hızlı hareket ediyoruz. <laughs> Sanki bir şeyden kaçıyormuşuz gibi değil mi? <laughs> Bir dakika bir dakika. Şimdi ben şimdi taş olup ke <laughs> taş birliği kurabilir miyim diyecektim. Evet, kurabilirmişim. Lan taş gibiyim ya. Videodan sonra oyuna biraz baktım YouTube üzerinden. Aslında oyunda çok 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 daha fazla şeyler olabiliyoruz. Örneğin en ufak mikrobik boyuttan bir gezegen, bir uzay yıldızı, her şey olabiliyoruz. Ancak bunlara ulaşmamız için oyunu iki üç saat boyunca oynamamız gerekiyor ve ben de video stokluyorum. Oynarken çok anlayamadım ama bu bayağı bir keşif oyunu. Sadece keşfetmeyi seven insanlar için çok güzel bir oyun. Oyuna eşek olarak başlayıp bitki olarak bitiriyorum. Videoyu özlü bir sözle bitireceğim. Her şey olmaya çalışmayın. Hiçbir şey olmaya çalışın. En azından hiçbir şey bir şeydir.